Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Ee, dün açıklanan e, asgari ücret kararıyla ilgili e, biliyorsunuz normalde e, öne alındı, daha sonra açıklanacaktı. E, faiz kararıyla birlikte e, muhtemelen meç edilmek için e, biraz daha ön plana, e, ön e, bir tarihe alındığını düşünebiliriz. Burada hem ekonomi hem enflasyon hem de yurt içi e, açısından e, durumunu değerlendirmek için bir yayın e, yapmak istedim. Umarım faydalı ve verimli olur. Şimdi asgari ücretin artırılması enflasyonist açıdan bakacak olursak değerli dostlar doğrudan veya dolaylı olarak etkileyebilir. Ancak bu etki ekonomik koşullara veya uygulanan politikalara bağlı olarak e, tabii ki değişiyor. E, öncelikle e, burada yaratacağı enflasyonla ilgili e, kendi fikrimizi ve e, ekonomi adına neler olabilir bakalım. Maliyet enflasyonu yaratabilir arkadaşlar. E, işverenler artan işçi maliyetlerini fiyata yansıtabilir. E, bu özellikle emek yoğun sektörlerde, hizmet sektörü, gıda sektörü gibi e, maliyetlerin artmasına, ürün ve hizmet fiyatlarının yükselmesine tabii ki yol açabilir. E, talep enflasyonu oluşturabilir. Asgari ücret artışı düşük gelir grubunun alım gücünü artıracağı için bu toplam talebe artışta toplam talep için artışa neden olacaktır. Eğer arz bu talebi karşılayacak e, şekilde artmazsa tabii ki fiyatları da yükseltecektir. E, psikolojik ve e, bir beklenti oluşturması açısından e, değerlendirecek olursak asgari ücret artışı diğer çalışan grupların da zam beklentilerini artıracaktır. Bu da genel ücret seviyelerini yukarı taşıyacağı için enflasyon tetikleyici unsur olarak karşımıza çıkabilir. E, asgari ücrete zam yapılması ekonomide tabii ki e, bir dizi etkeni farklı neticede etkileyebiliyor arkadaşlar. Bu noktada faiz oranlarının artırılması mı yoksa indirilmesi mi gerektiği konusunda net bir karar vermek için e, şu anki ekonomik e, konjonktüre, koşullara ve hedeflere bakmak gerekiyor. Enflasyon üzerinde baskı oluşursa eğer asgari ücret artışı normalde bu baskıyı yapar ama şu dönem değerlendirdiğimiz zaman bu artık e, riskin ortadan kalktığını, enflasyon üzerindeki baskının yansıtılmayacağını ve hissedilmediğini, bundan dolayı zaten bir enflasyon üzerinde baskı hissetmesi durumunda bir artış ihtimalinin rafa kalktığını düşünebiliriz. Asgari ücretin artırılması toplam talebi ve harcamayı normalde yükseltecektir. E, bu artış enflasyonu tetikliyorsa Merkez Bankası enflasyonu kontrol altına almak için faiz oranlarını artırmayı tabii ki düşünebilirdi ama bu durum şu anki projeksiyonda e, geri planda ve artık e, rafa bile kaldırılmadı, artık direkt çöpe atıldı diye düşünebiliriz. E, hatta sabit bırakma ihtimali bile şu anda özellikle e, önümüzdeki yapılan e, planlama doğrultusunda e, artık o bile rafa kaldırıldı. Belki de o bile çöpe atıldı diye düşünebiliriz. E, döviz kurları üzerinde bir baskı oluşturabilir. Yüksek talep ve enflasyon, e, ücret artışlarıyla beraber e, şu an düşüş periyodunda ama uzun zamandır baskılandığını da unutulmaması gerekiyor dövizin arkadaşlar. E, yerli ve yabancı yatırımcıların yüksek enflasyon ve e, faiz e, ile ilgili bir Ortam içerisinde e, kalmaları iki senedir, iki buçuk üç senedir durumu söz konusuydu. Burada e, kur korumalı mevduat ve kredi pozisyonlarıyla e, beslenerek uzun bir süredir döviz stabilitesini korudu. Ancak önümüzdeki süreçte e, bu dövize e, talebi e, bir nebze artırabilir tabii ki. Bunu da unutmamak gerekiyor. E, faiz oranlarının indirilmesine başlanmasıyla birlikte e, düşünülmesi ve değerlendirilmesi ve projeksiyon olarak önümüze sunulan e, aslında doneler şu şekilde. Ekonomik aktiviteyi desteklemek istiyorlar aslında. E, asgari ücret artışıyla birlikte ekonomiyi canlandırılmak e, isteniyor aslında biraz da. Fakat tabii ki burada faizin oranları ve e, karşımıza çıkan senaryo, diğer e, sektörlerdeki ücret artışları skalasını da mutlaka birlikte harmanlayarak değerlendirmek lazım. Asgari ücretin artış oranı e, yaşanabilir seviyelere ben çıkarıldığını kendi adıma düşünmemekle birlikte e, ekonomi adına e, evet enflasyonla ilgili hikayeler e, önümüzde masada olsa da ben çok vicdani bulmadım bu rakamı, kendi adıma öyle değerlendirebilirim. E, ekonomi adına farklı bir şey düşünebiliriz ama insani ve vicdani anlamda e, biraz böyle e, içimiz buruk arkadaşlar. Ona o anlamda hani bunu da altyazı olarak geçmek istedim. Faizlerin düşürülmesi kredi kullanımını artırabilir. Zaten özellikle e, muhtemelen ticari kredilerde bununla karşılaşacağız. Ee, Suriyeli dostların e, ülkelerine bir, bir kısmının geri döneceği ihtimali, onların da reel sektörde daha düşük maliyetle e, istihdam edildiği durumun söz konusu e, ortada. E, bizim önümüzde böyle bir hikaye var. Şimdi onların da geri dönmesiyle işverenler için ciddi maliyet artacak. Asgari ücretin artışıyla birlikte o maliyet daha da büyüklenecek. Burada artık e, kişiler ya da e, KOBİ'ler ya da işte işletmeler muhtemelen e, faizlerin düşürülmesi sürecinde e, kredi kullanımını artırabilir ve bu dengeyi, iç dengeyi mutlaka enflasyonu tekrar artırmadan sağlanması gerekiyor. Yatırımlar biraz daha teşvik edilmesi gerekiyor. İşsizlik sorunu e, ortaya e, çıkabilir ihtimalini işte bu noktada kredilerle kapatmaya çalışacak muhtemelen. E, hükümet kanatları, ilgili ekonomi kurmayları. Çünkü burada bahsettiğimiz hikaye ortada. Asgari ücretin maliyet artışı, Suriye'den gelen düşük maliyetli iş gücü tekrar geri döndüğünde işsizlikle ilgili bir senaryo, bir hikaye var önümüzde. Bunu mutlaka ona göre dengelenmesi, iç dengenin sağlanması gerekiyor. Yani şirketlerin daha uygun maliyetlere borçlanıp istihdam yaratmalarına belki de olanak tanınabilir bu noktada. İşverenlerin yükü biraz böyle artacak gibi gözükse de e, yani bahsettiğim gibi e, çalışan dostları düşündüğümüzde de artış onlar için gerçekten e, paraların tamamını harcamalarını gerektirecek bir artış zaten. Yani hayatta kalabilmek adına, kendi yaşamlarını idame ettirebilmek adına hani alıp kenara bir para koymak ya da tasarruf sağlamakla ilgili çok fazla bir seçenek sunulmuyor gibi gözüküyor. Bu noktada zaten o paranın tamamını harcayacağı için umarım geleceklerine dair daha iyi bir e, simülasyonla karşılaşacaklardır diye düşünüyorum. E, tek başına faiz kararını etkileyen bir etken değil aslında. Baktığımızda buradaki e, asgari ücret artışı ama e, genel itibariyle makroekonomik hedefler ve koşullar dikkate alınarak e, tabii ki burada faizi e, biraz daha e, iç piyasayı da rahatlatmak adına e, ve işverenleri de biraz daha böyle ellerini güçlendirmek adına faiz kararı muhtemelen e, bu süreçte e, bu toplantıda e, indirilecek diye düşünüyorum. Ama tabii ki iç dengeyi, iç piyasayı genel itibariyle e, birlikte harmanlayacak olursak bence şu anki e, faiz e, kararının e, belki bir sonraki toplantıya veriler tekrardan incelenerek ve gözden geçirerek yapılması daha uygun olurdu diyebilecek e, bir fikre sahiptim ama asgari ücretle beraber muhtemelen e, işverenlerin üzerindeki de maliyetleri de biraz daha indirgeyebilmek adına bunu sağlayacaklardır. Ama bunun tekrardan e, kredilere saldırılıp e, hemen tekrar bir enflasyon yaratması durumunda e, düşünerek e, arz talep dengeleri oluşturacaklardır diye bir e, durum ortaya çıkacaktır, muhtemeldir. E, bu noktada umarım işverenler açısından da, çalışanlar açısından da, hükümetimiz, e, devletimiz açısından da e, umarım faydalı sonuçlara imza atılır. İlla ki herkes e, kendi iç dengesini kurmak için, herkesi memnun etmek için bir şeyler yapıyor ama herkesin tabii memnun olacağı ortak payda söz konusu değil. Ama gerçekten asgari ücret artışını kendi adıma dün duyduğumda değerlendirirken e, çok e, içim burkuldu. E, keşke çok çok daha şu anki maliyetleri düşününce enflasyonun altında gerçek anlamda ezilen bir asgari ücret rakamı söz konusu şu anda. E, muhtemeldir. E, tekrardan bir e, orada bir revize olabilir diye tahmin ediyorum kendi adıma. Umarım gerçekleşir. E, küçük de olsa oradaki her rakam, çünkü yüzdesel anlamda baktığımızda e, önemli. Oradaki tekrar bir iki bin liralık artış bile, e, oradaki oluşacak iki bin liralık bir artış bile yaklaşık olarak yüzde sekiz yüzde on bandında asgari ücretli e, vatandaşların, dostların, kardeşlerimizin e, hayat standartlarını yüzde on da olsa artıracaktır. En azından e, bir giderlerini kapsayacaktır. E, umarım öyle bir durum gerçekleşir. E, ara zam kısmına gelmeden umarım tekrardan bir revize ve güncelleme ile bu durum tekrar masaya yatırılır ve onlar için gerçekten çok daha değerli e, ve güzel yaşamaları zaten herkesin hakkı. İyi yaşayacakları bir, e, daha iyi, dünden daha iyi yaşayacakları bir e, skalaya doğru gelir. Asgari ücretle ilgili benim zaten düşüncem e, geçmişte de şu yöndeydi. E, zaten asgari ücret on yedi bin lirayken bile değerli dostlar, e, alım gücüne baktığımızda e, gerçekten piyasaya yansıyan o aslında on yedi bin olarak değil, enflasyonda baz aldığımızda yüzde kırk civarındaki enflasyonda baz aldığımızda dokuz bin beş yüz on bin liralara tekamül ediyordu. Zaten bu insanların sadece hayat standartlarını korumak için bile e, dokuz bin beş yüzün tekrardan on yedi bin liraya çıkartılması sürecindeki oran bile bundan daha aslında yüksek bir orandı. Yani aslında dokuz bin beş yüzden on yedi bin liralık alım gücüne tekrar çıkartılması bile sadece E, asgari ücretli vatandaşların, dostların, kardeşlerimizin alım güçlerini sadece koruyacaktı. Onu bir zam olarak bile nitelendirmek doğru değil. Yani şu anda buna zam diyebilmek için geçmişteki alım gücüne e, katkı sağlamak, daha üzerine bir şeyler koymak e, demek e, diye düşünüyorum ben. Ama burada e, dünden daha fazla para yatırılıyor hesabına diye ona bir zam dememiz çok doğru olmayabilir bence. E, enflasyonist ortamlarda buna baktığımızda dünden daha fazla e, şey alabiliyor hale getirmek önemli. E, bu noktada gerçek itibariyle alım gücü e, dokuz bin beş yüz lira düşen e, vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin, dostlarımızın e, on yedi bin liraya çıkması sadece bulundukları durumu, içindeki bulundukları durumu korumalarını sağlayacaktı. Zam diyebilmek için on yedi binin de üstüne bir şeyler sağlamak gerekiyordu normal şartlar altında, normal koşullar altında. Yani benim buradaki demek istediğim şudur aslında. Yani zaten yüzde kırklık bir zam yapmış olsaydık zaten var olan bulundukları durumu korumuş olacaklardı. on yedi bin liranın üzerine yapılacak yüzde kırklık bir zam. Ama önümüzdeki periyotta enflasyon düşeceği varsayılarak yüzde otuz civarında bir e, zamma gidildi. E, bu da e, sonuç itibariyle e, ne kadar verimli olacak e, bilemiyoruz, üzülüyoruz. Daha iyi olmaları e, ülke anlamında da, birey anlamında da, işverenler anlamında da, yani devlet anlamında da her şey çok daha güzel olan bir periyot umarım bizi bekler. E, herkesin içine sinecek bir süreç mutlaka bir gün olacaktır diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kolaylıklar diliyorum. Bol kazançlarınız olsun inşallah. Allah bereket versin.